Ve ilerlemeye kararlıyım. Ve hiçbir şey beni inandığım yoldan geri çeviremez.
Adam gibi tıpış tıpış sandığa gideceksiniz. Oyunuzu kullanacaksınız. Demokrasinin gereğini yapacaksınız.
Abi niye hala aday olmak istiyorsun ya? Ya kendi anket, neredeyse kendi <laughs> anket firman bile <laughs> seni en alta koyuyor. Oğlum aday olma, olma. Sen bu ülkede sevilen bir adam değilsin. Muhalifler bile sevmiyor seni. A K P'li hiç oy vermez. M H P'li hiç oy vermez. Derdin ne? Başka adam mı yok? Ya bu nasıl bir basiretsizlik? Oğlum aday olma, olma. Aday yırtacağım. Bak yırtacağım. Aday olma, olma. Senlik işler değil, olma. Aday olma. Abi ben Tayyip'in kaybetmesi dışında hiçbir sonucu kabul etmiyorum bu seçimde. Aday olmayacaksın sen. Sevilmiyorsun ya. Sevilen bir tip değilsin ya.
Yani ben, ben Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir öğle yemeği yedim. Yanından ayrılırken çok üzüntülü ayrıldım. Çok samimi söylüyorum size. Dedim Atatürk'ün partisinin başı buysa vah yazık bize. Gittik gürültüye. Ama halk onu seçiyor, bir dakika. Yani sakın vah vah bu adamlar işte aptallar da öyle değil, biz seçiyoruz ya. Çünkü biz de aptalız.
Ya bana katılın ya şimdi şu anda yolumdan çekilin. Açık ve net söylüyorum. Ama şunu da artık bilmek zorundayım. Siz gerçekten benimle birlikte misiniz? Bazılarınızın sesi çıkmıyor. Bazılarınızın da isteyerek veya istemeyerek zarar verdiğini de görüyorum. Ama artık karar verin.
Kendisine herhalde ölünceye kadar şükran duyacağım. Yeğenlerim burada, kuzenlerim burada. Ben sülaleme Sayın Kılıçdaroğlu'nu vasiyet ettim. Çocuklarıyla beraber vasiyet ettim. Başlarına siz karşı çıkar, siz sahip çıkamazsanız başlarına bir şey gelirse bendedir, bizdedir.
Ben tarafsız bir cumhurbaşkanı olacağım ve rozetimi size emanet ediyorum.
Ben ona, ben ona seksen milyonun Cumhurbaşkanı olacağı için ona Türk bayrağı rozetini takıyorum.
E, mesela e, siz bugün e, Halk T V seyrederseniz Sözcü gazetesinde okursanız veya e, Tele bir seyrederseniz, Cumhuriyet Gazetesi okursanız dersiniz ki ya A K P bitmiş ya, C H P ilk seçimde yüzde doksanla seçimi kazanır. Değil mi? Sonra ne oluyor? Geliyor seçimde herkes karalar bağlıyor ve bu ülkenin özellikle gençleri her defasında bu hayal kırıklığına uğramanın neticesinde ülkeyi terk etme noktasına geliyor. Çünkü neden? Siz gazetecilik yapmanız gerekirken aslında kendi kişisel menfaatleriniz gereği halka yalan söylüyorsunuz. Halka yalan söylüyorsunuz. Bakın Ekmeleddin İhsanoğlu'nu bu topluma Atatürkçü Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak kakalayan kitle bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinin talimatıyla Atatürkçü gazeteci ayaklarıyla topluma ders vermeye çalışıyor. Ve bu anlattıklarımı C H P'nin bütün milletvekilleri biliyor. Bütün il başkanları biliyor. Bütün belediye başkanları biliyor. Kimse sesini çıkarıyor mu? Çıkarmıyor. O zaman adam bizim üstümüzden dozer gibi geçmeye devam edecek kardeşim.
Buradan ben Kılıçdaroğlu'na, değerli arkadaşlar ve ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Birkaç soru sormak istiyorum. Bu sorulara öyle kıvırtarak, laf çevirerek, yuvarlak sözler ederek değil, kesin, kati, net cevap vermesini bekliyorum. Şayet bu delikanlılığı yaparsa kendisini siyaseten ve tıbben mazur görmekten vazgeçip muhatap almaya başlayabiliriz. Birinci sorum. P K K'dan Y P G'ye bölücü terör örgütünün bütün unsurlarını D H K P C'den TİKKO'ya, FETÖ'den D A H'a tüm terör örgütlerini, siyasi uzantıları, medya destekçileri, yurt dışında bağlantılarıyla birlikte en şiddetli şekilde lanetliyor mu, lanetlemiyor mu? Bu bir. İkinci soru. Türkiye'nin P K K ve Y P G'ye karşı yürüttüğü sınır ötesi harekatlarını destekliyor mu, desteklemiyor mu? Üçüncü sorum. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği tartışmalarında bir kez daha ortaya çıkan Batı'nın terör örgütlerine ve ülkemizin milli çıkarlarına yönelik riyakar tutumuna karşı kendi devletinin izlediği politikaların yanında mı, değil mi?
Dördüncü sorum. Türkiye'nin Akdeniz ve Ege'de sınır hattından kalıcı ekonomik bölgeler oluşturma çabalarına kadar verdiği milli mücadele ülkesinin safında mı, karşımızdakilerin safında mı? Beşinci sorum. Dünyanın salgın ve savaş sebebiyle yaşadığı krizin ekonomik boyutunun ülkemize etkilerine karşı sürdürdüğümüz mücadeleye en azından ilkesel düzeyde destek veriyor mu, vermiyor mu? Altıncı soru. Mahkeme kararları ve kurum açıklamalarıyla yalan olduğu tescillenmiş iddiaları bir kenara bırakıp siyaseti ülkenin ve milletin âli çıkarları üzerinden yürütmeye var mı, yok mu? Yedinci soru. Siyasi stratejilerini yabancı ülke temsilcilerine hazırlatmak ve onaylatmak yerine kendi partisinin mensuplarıyla ve ülke kamuoyuyla belirlemeye yönelecek mi, yönelmeyecek mi? Sekizinci soru. Bin yıldır kanlarımızla sulayarak ebedi vatanımız haline getirdiğimiz bu toprakların tüm değerleri, sembolleri, birikimleri ve kazanımlarıyla asil bir devletin evladı gibi hareket etmeyi kabul ediyor mu, etmiyor mu? Dokuzuncu soru. Partisi içindeki her türden terör örgütü destekçisini, her türden hırsızı, tacizciyi, tecavüzcüyü, istismarcıyı tasfiye etmeyi düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Onuncu sorum. Yüreği yetip iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayı olacak mı, olmayacak mı? Bu soruları uzatmak mümkün. Biz sadece bu kadarına vereceği cevaplara da razıyız. Eğer bu soruların cevaplarını milletimizin huzurunda, Bay Kemal dikkat, amasız, fakatsız, lakinsiz, samimiyetle ve açık bir şekilde verirse biraz önce de söylediğim gibi kendisiyle ilgili tutumumuzu gözden geçireceğiz.
Aksi takdirde yalancıdan siyasetçi olmaz demeye, yalancıdan genel başkan olmaz demeye, gavurun kılıcını çalandan adam olmaz demeye, kendi ülkesini başkalarına şikayet edenden vatandaş olmaz demeye, karikatür tiplerin hezeyanlarına millet mahkum edilmez demeye, kifayetsiz muhterislere ülke teslim edilmez demeye devam edeceğiz. Devam edeceğiz.